Türkiye parasıyla, Türk parasıyla altmış milyar T L'nin üzerinde yetmiş milyar T L'ye yakın para verdik. Adamlar bizim paranın üstüne çöktüler. Ne paramızı veriyorlar ne F otuz beşleri veriyorlar. Beyefendi, Sayın Erdoğan bunu merak etmiyormuş. Ben nasıl merak etmiyor bunu merak ediyorum. Ben merak ediyorum. Bizim paraya ne oldu? altı tane F otuz beş üzerinde Türk bayrağı var. Teslim edildi, Amerika'da hangarda duruyor. altı tane F otuz beşi alamıyoruz. Sumut'a saldıran İsrail'in elinde F otuz beş var. Ege'nin öbür yanındaki Yunanistan'da F otuz beş var. Program ortağı olduğum yerde beni kovmuşlar. Paramı vermiyorlar. Para nerede yok? F otuz beş nerede yok? Erdoğan'a soruyorsun. Buna cevap vereceğine gidiyor. Muhabire ne kadar meraklısın diyor ki gazetecilik merak mesleğidir arkadaşlar. Gazetecilik toplumun merak ettiğini muhatabına sormak, cevabı ulaştırmaktır. Gazeteciye çok meraklısın. Senin meraksız olman esas atipik, anomali, anormal olan senin ne oldu benim F otuz beşler diye Trump'a söyleyememen. Parasını verdiğimiz malımızı nasıl vermiyorsunuz diyemiyor. Soran gazeteciye çok meraklısın diyor.